Geliyor, geliyor. Yılın en keyifli, en komik, en eğlenceli dizisi Görgüsüzler geliyor. Çok sevdiğiniz on beş süper yıldızın başrolünü oynadığı dokuz sekizlik bir aşk masalı geliyor. Görgüsüzler sizleri hem güldürecek
Gülüm buyur.
hem de kıpır kıpır müzikleriyle yerinizde oynatacak.
Kırmızıyı
Ses yarışmasında finale kalan Sultan, Vakkas'ın gazinosunda çalışmaya başlar.
Basbol. Ne güzel oynuyor.
Pemboş de.
Ben boş mu?
Pemoş hemen eski mahallesini, eski dostlarını terk edip sosyetik bir semte taşınır. Gazinocu Vakkas'la Pemoş'un yakınlaşmasını, Sultan'la milletvekili Nurullah Bey'in oğlunun aşkını bu komedi curcunası içinde kahkahalarla izleyip çok eğleneceksiniz.
Ay senin ne tatlı bıyıkların var öyle. Şeker şey.
Geliyor, geliyor. Görgüsüzler A T V ekranına geliyor.
Çak kız. Maçakamız.